Dünyanın en lezzetli içli köftesinin tarifi. Bir kadın, bir erkek ve altı çocuk alınır. Yaşam sıkıntılarıyla iyice yoğrulur. İçine bolca dayanışma, tutam tutam sabır ve azim katılır. Bu harca göz kararı yokluk, zorluk ve gece gündüz çalışma eklenir. Harç nasırlı avuçlarla biçimlenir. Dünya denen şu kızgın tavada bir güzel pişirilir. İşte size içli köfteci Ali Bey'in içli köftesinin tarifi. Bu mısralarla sizi karşılayan Sabırtaşı Restoran'dayız. Sabırtaşı Restoran, Galatasaray civarında diğer adı Danışman Geçidi olan Hazopulo Pasajı'nın hemen yanındaki binanın en üst katında yer alıyor. İstiklal'de içli köftenin en iyi adresi olan Sabırtaşı'nı gelin biraz daha yakından tanıyalım ve işletme sahibi Mustafa Topçuoğlu'na mikrofonumuzu uzatalım. Sabırtaşı tam bir züğürt ağa hikayesi aslında.
Bizim hikayemiz işte bin dokuz yüz seksen sekiz yılına dayanır. Biz Kahramanmaraş'ta ticaretle uğraşırken bizim orada toptancı dükkanımız vardı. İki tane toptancı dükkanımız vardı. Babam işte aile olarak hep işletiyorduk biz orayı. Sonra bizim durumlarımız iyiye gitmedi. İflas ettik biz Kahramanmaraş'ta. Kahramanmaraş'tan işte İstanbul'a geldik. Babamla annem geldi. Daha sonra bizler geldik buraya. Çok çileli günleri geçti. En sonunda annem şey dedi babama, işte Ali hani bizim yapabileceğimiz e, içli köfte yapabilirim ben. Hani ben yapsam sen satabilir misin dedi babama. Babam da satarım, niye satmayayım dedi. E, öyle bir fikir oluştu kafasında annemin. Babam da ona destek çıktı o konuda. E, annem evde içli köftesini yapmaya başladı. Babam satmaya başladı. Sokaklarda satıyordu. Tencereyle e, dolaştırarak satıyordu. E, bir yıl Gazi Osman Paşa'da e, çalıştılar. Orada e, bu işi yaptılar. Daha sonra Beyoğlu'na geldik işte. Beyoğlu'nda satmaya başladı. İşte Çiçek Pasajı'na gitti, kahvelere gitti, barlara gitti. Bu İstiklal Caddesi'nde sokaklarda satmaya başladı. Tencereyle elinde dolaştırarak satıyordu hep içli köftesini. İnsanlar e, tanıdıkça babamı e, ona daha çok böyle sempati duymaya başladılar. E, onun içli köftesini yedikçe e, içli köftenin lezzetini aldılar.
Yemeklerin lezzetinin sırrı içeride çalışanların bir aile sıcaklığında çalışıyor olması.
E, o kadar çok zorluk çektik ki yani e, geriye dönsem şöyle bir düşündüğüm zaman e, hiç aklımdan çıkmıyor zaten o günler. E, zaten çıkarsa bu olmazdı. E, çıkmaması lazım.
Babamın hakikaten iyi bir duruşu vardı burada. Babamı çok seviyorlardı. Babam Beyoğlu'nun simgesi olmuştu artık burada. Çünkü babam e, işine o kadar çok e, özen gösterirdi ki, o kadar çok temizdi, o kadar çok titizdi. Beyaz önlüğünü üzerinden hiç çıkartmazdı. Kravatı hiç eksik olmazdı babamın. İşine çok saygı gösterirdi babam. Severek yapardı işini. Hani içli köfte bile satsa onun için o çok önemli bir şeydi. Onu müşteriye yansıtması lazımdı. O güveni hep karşıdaki insana verirdi babam. Yıllar geçti, işte bu Beyoğlu'nda dediğiniz gibi öğrenciler hep babamın yanına gelirdi. İşte ünlüler gelirdi, tiyatrocular gelir, gazeteciler gelir. Hep babamla e, sohbet ederlerdi, konuşmaya gelirlerdi. Hep ondan bir şeyler öğrenirlerdi. E, ben bizim evimize öğrencilerin çok geldiğini bilirim. E, üniversite öğrencileri hep gelirlerdi. E, tezlerine babamın hayatını yazarlardı. Babamın hayatını belgesel yaparlardı. Öyle çok rastladım ben. Babam da hiçbirini geri çevirmezdi. Hani onlara hep anlatırdı. Üniversitelerde e, hocalar e, ders olarak babamın hayatını anlatırlardı. Ben bunlara çok şahit oldum. Anadolu insanının e, yapısını da bir şekilde babam anlatıyordu o şekilde. Çünkü köfte yaparak e, borcunu ödemeye çalışıyordu. Borcuna sadıktı. Onun için söz çok önemliydi. Ben borcumu ödeyeceğim derdi. Yıllar geçiyordu, işte hep böyle sabrediyordu babam, azmediyordu. E, onun için de zaten tezgahına sabır taşı diye yazdırdı. Sabır taşının ismi aslında oradan gelir. O babamın e, sabrından gelir, işte azminden gelir.
Müşterileri arasında yabancıların çok olduğu restoran, gurme ziyaretçilerin de göz bebeği. Maraş mutfağının önemli yemeklerini Beyoğlu ile buluşturan Sabırtaşı'nda neler yok ki?
İşte mantımız var. E, bizim sabır taşı mantımız. E, mantımızı e, biz e, kendimiz yapıyoruz burada. E, hamurunu biz bunun özel yaparız. E, hani suyla yoğurmayız hamurunu, sütle yoğururuz. E, kıyması zaten yağsız kıymadır. E, bizim çorbalarımız vardır, Maraş çorbaları. Tarhana çorbamız, e, bizim tarhana çorbamız özeldir. Kahramanmaraş'a aittir bizim çorbamız. E, içli köftemiz zaten bizim yani buraya kadar gelmemize sebep olan içli köftemizdir. İçli köftemizi yaparız. E, onun yanında sömelek köftemiz var. Sömelek köftemiz de e, çıkmasının sebebi, hani evde içli köfteyi yaparlar. İçli köfte yapıldığı zaman bulgurlar kalır. Araya gitmesin de bunu değerlendirelim derler. Yani ziyan olmasın, araya gitmesin demektir bizim şivemizde. Sömelek köfte öyle yaptık. Sonra çiğ böreğimiz var. Bizim Maraş'ta çiğ börek demezler buna. Biz de e, börek deriz. E, bazı yörelerimizde yarımca derler bazı ilçelerimizde. Biz hem peynirlisini yaparız, hem patatesli, hem kıymalısını yaparız. Eşkilaye sulumuz vardır bizim. Eşkilaye sulumuz da çok güzeldir. E, eşkili ayağı sulusu, yani avuç içinde yaptıkları için e, eşkili ayağı sulusu demişler. E, minik minik böyle köfteden, kıymadan köfte ve nohuttan oluşan sulu bir yemeğimiz. Saç kavurmamız var yine. E, bizim saç kavurmamız da özeldir. E, saçlarımızı biz özellikle Kahramanmaraş'tan getiriyoruz. Ben bakırdan yaptırdım bunları. Oradan getirdim. İşte mantıyı e, kiloyla da veriyoruz burada. Paketle e, satıyoruz. İşte Maraş mutfağını elimizden geldiğince burada yansıtmaya çalışıyoruz.
Binanın girişinde İstiklal Caddesi'ni gezenler için seyyar bir tezgah dahi var. Makul fiyatlara karnınızı rahat doyuracağınız mekan yüz seksen derece açı ile İstiklal Caddesi'ni ayaklarınızın altına seriyor.